Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ördeklerin akşam yemlemesinin birazcını yapacağız. Çünkü birazcık henüz erken. Sadece şu an evden getirdiğim yemek artığını vereceğim. Sonrasında asıl şeyleri yiyecekler. Öncelikle şu hayvan ayağımı bırakırsa eğer, ondan sonra <laughs> yapma gülüm, yapma. Şimdi gel bu tarafa, sakın o suyu elleme. Suları burada, sularını yenileyeceğim şimdi tekrardan. Bak yarım saat önce koydum, şu suyun haline bak. Bırak ayağımı. Burada yemek artımız var. İçinde domates kabuğu, pilav, yumurta, haşlanmış yumurta, her şey var burada. Onlar var. Gülüm bak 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 bak. Bırak ulan, bırak beni. Ulan bırak bırak bırak. Bırak bırak. Gel buraya. Bu benim değil. Komşumuzun. Hani şuradaki köpekler vardı ya vefat eden. Onların devamı. Bırak beni. Isırma. Isırma. Bak. Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Bana bak, bana bak. Kameraya poz ver. Ben sana ne dedim? Isırmak yok. Tamam mı? Isırmak yok. Isırmak yok. Şimdi arkadaşlar yavaştan suları değiştirelim. Ördeklere bir zararı oluyor mu? Yok. Hiç olmuyor. Alakası yok ördeklerle. Gel onu, ver onu. Git git orada oyna hadi onunla. Koş. Koş aşağıda oyna onunla. Şimdi sularını değiştireceğim bunların. Yemleme yaptıktan sonra çok müthiş bir haberim var. Size onu göstereceğim. Hiç beklenmedik bir hareket türü. Gelişme. Allah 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 Allah. Tek elle artık ne kadar. Dur dur dur. Dur. Çekil gülüm. Çekil oradan. Çekil oradan. Çekil oradan. Islatırım seni ha. Seni ıslatırım ha. <laughs> Gülüm bir dakika durur musun? Şu hayvanlara suyunlarını verelim. Hayır yalama beni. Bak bak bak. Oğlum ne geziyorsun arkamda? Beni niye yalıyorsun? Niye niye? O da susamış belli. Onun da suyunu vereceğim. Çekil tamam. Dur çekil çekil, su koyacağım, çekil. Çekil ulan çekil. Benim ördeklerle gelip burada su içiyor bu. Heh, al iç. Ben de şunu doldurayım. Ördekler de buradan içsin. Susamış susamış susamış. Sultan yıkanmışlar, temizlenmişler. Gene bak arsızlık yapıyor. Bak aha yoldu. <gasps> Betay yoldu. Ben bunu kesip yiyeceğim. Ben de o acıyı buna tattıracağım. Çok eziyet çektiriyor hayvanlara. Zaten arkadaşlar birkaç arkadaşımız sormuş. O kadar Amerikan var nereye gitti diye. Aha. Aha sorumlusu. Hepsinin kökünü kuruttu. Sağ olsun kendileri. Şöyle sularını koyalım tekrardan. Vallahi şu köpek sizden daha güzel su içiyor. Maşallah var onun.
Şimdi o da bekliyor ne yiyecekler diye. Gördü elindekini. Şayet sana yediremem bunu. Onların yemeği bu. Evet. Çekil şimdi oradan. Çek. Kuyruğa bak, simsiyah kuyruğu. Ulan çekil önümden. Şimdi ben bunu nasıl vereceğim? Vallahi bunlar beni de yerler. Bak onlara hala vurma derdinde. Şöyle koyayım şunu. Bu pilavı sıyırıp sonradan vereceğim. Şimdilik bunu böyle yesinler. Gülüm sen dayak yiyeceksin ama orada. Çekil bak, vururlar sana orada. Korkan ördeklere bak. Bak yabanlar çok korkuyor ondan. Şu an ne kadar sakinler. Yemek var çünkü. Şundan çok korkuyorum aga, çok kötü vuruyor ya. Sultan bunu çok dövdü. Hala gelip burada yemek yiyor. Neyse zaten bu şu an atıştırma gibi bir şey. Ben birazdan videoyu kapattığım zaman vereceğim yemeklerini. O zaman yiyecekler. Şu anlık öyle bir atıştırsınlar dedim. Bu da yesin. Zaten bunun da artıklarını sağ olsunlar komşular veriyor. Bunlar da yiyor. Beraber yesin, hiçbir sıkıntılar yok. Da yani ilk defa pilav yiyen bir köpek gördüm. <laughs> Şöyle yapalım. Şimdi asıl konumuz Amerikanlardan geldi. Hadi tahmin ettiniz az çok. Bakın orada ne var? Sultan yumurtaya başladı. Sultan yumurtaya başladı arkadaşlar. 4 günden beri yumurtluyor. Orada 3 tane yumurta var. Ben alıyordum altından sıcakta bozulmasın diye. Alınca doğurmadı. Dedim bir koyayım, belki geri doğurmaya başlar. Onun sevinciyle geri koydum altına yumurtayı. Yumurtayı saklama koşullarım dolap. Direkt dolaba koyuyorum yumurtalık kısmına. Orada çok sağlam bir şekilde duruyor. Ne yapıyor bu anlamadım. Arkadaşlar şu bileniniz vardır illaki de. Bu yavrular ilk tüy değişimini niye böyle erkenden girdiler tüye? Baksanıza bu bayağı bir güzelleşmeye başladı yani, parçalı parçalı oldu. Diğeri de aynı şekilde. Diğeri biraz daha şey oldu tabii, geç şey oldu ama bayağı yani göğüsleri bayağı parçalandı. Beyaz halkası çıktı şunun. Ne bileyim. Yani bu ördek değiştirdiğim ördek olabilir. Bunu ben birisine verdim. Birisi bana erkek verdi. Biz erkekleri değiştirdik de. Bu o olabilir. O ördek olabilir o. Yani benim şu an yavru kalan ördek ilerideki. İlerideki erkek, o değiştirdiğim ördek büyük ihtimal. Ben bile unuttum, o kadar şeyim yaptım. Olsun. Bak sadece tavuğa vuramıyor. Tavuğa bir şey yapmam ama diğerlerine var ya, gelince hiç acıma yok. Hiç. Direkt çat yapıştır yani. Ben bir kere elimi tuttu böyle, ördekleri tutuyordu arkadaşlar. Isırmasın diye elimi koydum. Benim elimi bildiğiniz komple tuttu böyle.
Aynı zamanda Kurban Bayramımız da mübarek olsun arkadaşlar. Kurban Bayramı sevinci herkese nasip oldu inşallah. Olmayanlara da Allah yaşatır bir gün inşallah. Biz yaşadık, deneyimlerimizi tekrardan gördük. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Bugün yorucu bir gündü. Çünkü ben herkese fotoğraf çekildim. Bayramlaştım. Benim için en yorucu olan buydu. Ete elleyemem. Ellemiyorum arkadaşlar. Elleyemiyorum daha doğrusu. Kurban kesilirken elleyemiyorum. Aha, kurban kesilir mesela, hani şey yaparlar ya, bölüm bölüm ayırırlar. Yok şurası kebaplık, yok burası köftelikti falan da. Onları ben kendim yapıyorum. Ama şeye elleyemem. Kesinlikle kurban kesilirken elleyemem. Kokusuna dahi dayanamıyorum çünkü. Bugün yemekler benden soruldu. O da varsa takipçilerimiz gelsin buyursun, kendi ellerimle bir kilisli elinden bir et yiyin bakalım nasıl hissedeceksiniz. Bak bak şşt. Lan. Daha sıyırıyor Allah'ım, daha sıyırıyor onu. Onu da yalıyor vallahi. Yiyin bakayım, yiyin. Al işte. Bak o da korkuyor onlardan. O da korkuyor onlardan. Sultan'dan çok korkuyor. Sultan'dan daha önce çok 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 dayak yedi bu. Orada saldırıyor, orada burada saldırıyor. Orada. Sultan hiç acımıyor ona. Direkt vuruyor arkadaşlar. Alfa'nın kanatları çıkıyor. Şu an Alfa'nın kanatları olmadığı için melek kanatmış gibi çapraz gözüküyor arkadaşlar. Şimdi açık birazcık yaklaştırayım. Heh. <laughs> Şu an kanatları yok onun. Tek tüy kanat yok arkadaşlar. Onun için öyle duruyor hayvan. İnşallah düzelir. Düzeleceğine eminim aslında. Hayır. Bak bak bak. Gördünüz mü? Yemesinler diye önüne çekti. Vay muzur. Oğlum erik de yiyor bu. Gülüm sen erik mi nasıl yiyorsun? Allah'ım yarabbim, akıl fikir versen bu hayvana. Evet arkadaşlar. Ya olmazsa ben burayı kapatayım. Erkekle beraber o tarafa geçip doğursun bu. Erkekten ayırıyorum çünkü bazen yavruları dövüyor kümeste. Çoğunu zaten onun için kaybettik. Bakalım. Bu sefer yatıracağız. Sultan'a hiç ellemeyeceğim. Geçen yani ne kadar baktıysam o kadar zarara uğradık. Sultancım kendi kendine yatacak artık. Kapısı açık kalacak. Dışarı çıkacak, gezecek, edecek. Çünkü hava sıcak. Dengesini tutturamayabilirim ben. Hiç ellemeyeceğim. Bakalım kendisine bırakacağım. Geldi, geldi, geldi oğlum. Oğlum geldi, geldi. Al, al sana, al sana, al. Şu hayvanları <laughs> özellikle kedi köpek gibi türleri örseleyerek sevmek çok hoşuma gidiyor. Onların da hoşuna gidiyor. <laughs> Kuyruğa bak, simsiyah. Patiler beyazımsı, kafa kahverengimsi, oralar karışık, daha karışık bir şey. Bücürük ya. Geldiğinde var ya, tavuk civcivinden, hatta şu ördek kadardı ha. Şunun kadardı geldiğinde. Şöyle göstereyim. Şunun kadardı. Muzur muzur ya. Evet, bugünkü yemeğini buradan çıkarttı hasılatını. Bak hala korkuyorlar.
Hala bir ürkeklik var içlerinde ördeklerin. Yemek yerken hiçbir şey hissetmiyorlardı. Sultan da ne zaman saldırıyor biliyor musunuz? Yavruları kovalayınca. Maşallah beyazladılar ya yavrular. Çitiliyorum onlara her gün. Suya götürüp çitiliyorum arkadaşlar. Tutuyorum böyle. Şaka tabii ki de. Onları tutup böyle Allah seni ayağa battı işte. Allah Allah. Onları gidip böyle kendim tek tek ellerimle tüylerindeki kir arınana kadar yıkıyorum arkadaşlar. Arkta soğuk suyla. Hayır sakın, ayakların pis şu an. Hadi git şimdi. Hadi git. Hadi git kendi yerine git. Koş. Koş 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 koş. Karnı doydu bu şerefsizin. Bak bak. Bademe bak. Asilim çok güzel arkadaşlar. Ciddiyim, Asil çok güzel. Ya belli oluyor zaten Asil'den. Tutabilsem tutardım. Ama tutamıyorum. Çok hızlı kaçıyor. Uçuyor gibi bir şeyler yapıyor böyle. Gel bakayım buraya gel. Ben bunu bir kere kovaladım, uçtu. Bir şeyler yaptı ya, uçmaya çalıştı. Henüz alt tüyleri çıkmamış. Onun için uçamıyor tam. Ama birazcık böyle kanat çırpıp kaçmaya çalışıyor. Of! Çok yaşa. Dur bakayım ne yapabilecek. Bu erkek uçuyor zaten, maşallah var. Gel bakayım gel. Ha, hiç uçmaya niyeti yok arkadaş hiç. Bak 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 bak, ben kovalıyorum diye o da onları kovalıyor. Şşt, şşt, şşt. Hayır. Sakın. Nasıl biliyor bak. Sen benim yaptığımı yapma. Ben bir şey denemeye çalışıyorum burada. Asilim gel buraya. Ha, uçmuyor ya. Şey yapmıyor. Alt kanat tüyleri olmadığı için uçmaya çalışıyor ama uçmuyor. Bilmiyorum niye yapmıyor bunu. İstese uçar herhalde. <laughs> Dur bakayım. Ben kovalamasını istemiyorum açıkçası. Çünkü ya şu an bir sıkıntı olmaz da öğlen sıcağında kovalıyor bazen. Hayır, sıcak ya hava. İstemiyorum. Onun için sabahları dışarıda değil içeride oluyor. Bak, yaban ördeklerin de en sevdiğim huyu şu arkadaşlar. Hiçbir zaman şiddet gösterisinde bulunmuyorlar. Bak. Şimdi gördüm. Gördünüz mü bilmiyorum, kameraya yansıdı mı? Kovalıyor. Zaten bunlardan ses çıkmıyor. Yani öyle bağırmıyorlar. Ve de ısırmıyorlar. Sadece okşuyor böyle yani. Şöyle bildiğin tut ya, tutmadan şöyle yap. <laughs> Sen beni mi ısıracaksın sen? Baba sinirlendi bak, bana havlıyor bak. Bak bak bak. Ulan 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 ulan. Şşt, şşt, şşt. Abo. Sen bana bak hele. Bana bak. <laughs> Gitti. Bak şimdi bak. Ulan ulan ne oldu? Ördek önümden uçtu. Oğlum oğlum yapma. Seni şimdi döveceğim. Bittin sen çocuk. Sultan'dan dayak yersen karışmam. Hiç karışmam. Sultan seni döver bak. Akıllı ol. Orada tek kaldı bak.
Şşt. Akıllı ol. Bana bak. Şşt. Bana bak. Sakın. Tamam mı? Bana bak. Sakın dedim. Sakın bir daha yapmak yok bunu. Tamam mı? Döverim seni. Seni döverim. Seni döverim seni. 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 Al sana, al, al seni döverim böyle. Gel. Gel buraya gel gel. Orada oynayamıyoruz. Gel buraya. Bana bak. Sakın. Şşt. Abo, telefona saldırıyor. Şerefsiz. Bana bak bir bana. Bana bak. Üstün tüm şey oldu. Şşt, şımardın. Şımardın ha. Aa, üstümü kirlettin ama. Yapma, hayır. Tamam yeter. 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 Yürü git şimdi. Git. Çabuk git. Hadi. Yürü. Gel hadi bu tarafa gidelim. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ben seni yerine koyayım da sen gör. Gel buraya gel. Gel arkamdan gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bay bay arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim fakirhanemizi. Bir de şu yaramaz. Güle güle de. Şşt, gel buraya gel. Buraya gel. Güle güle de bakayım. Güle güle de. Utandı. Abone olmuyorsunuz diye küstü. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.